Evet, Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, Ankara'dayız. Biliyorsunuz Ankara'nın civarı tamamen hobi bahçeleriyle dolu. Fakat hevesle alınan hobi bahçeleri maalesef belli bir dönem sonra ilgilenilmeyip atıl bırakılıyor. Bundan dolayı da ağaçlar istediği bitki besin elementlerini alamayınca maalesef kurumaya yüz tutuyor. Bu da yatırımcımızı ciddi manada psikolojik sıkıntıya sokuyor. Oysa çok ufacık dokunuşlar buradaki ağaçları istediğimiz kıvama getirir. Şu anda Kasım ayındayız. Ağaçlar yaprağını dökmüş durumda. Bu şu anda bakıma hazır demektir. Ne yapmamız gerekiyor? Size onları şu şekilde küçücük bir hobi bahçesi olan insanın kendi bahçesini çok rahat bir şekilde doğru bakım yaparak yani o kadar afaki yorulmaya falan da gerek yok. Doğru bakım yaparak ağaçlarını bahara hazırlayabilir, yaza hazırlayabilir. Çok güzel, coşkulu bir ağaç görebilir. Şu anda görüyorsunuz organomineral gübremiz. İçerisinde ne var? NPK, azot, fosfor, potasyum artı mikro elementler var. Demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum gibi. Şu anda bundan şöyle etrafına ağacımızın 300 gram civarında bir gübre veriyoruz. Organomineral oluşu bu aynı zamanda Leonardit'te kaplamalı. Aynı zamanda bunun organik toprağın organik değerini artırmadan bitki köklerinin toprakta var olan elementleri tam olarak alması mümkün değil. Çünkü toprak yaşayan bir canlıdır. Canlı organizmaları yaşatacaksın ki köke çalışsınlar. Onun için biz de ne yapıyoruz? Şu Leonardit'imizi alıyoruz. Ağacımızın dibine yine iki kürek bol bol döküyoruz. Bu içerisindeki organik madde değeri %72. Humik fulvik değeri %60'larda olan bir Leonardit. Yani toprağa vermiş olduğumuz gübreyi şu şekilde de hafif karıştırıyoruz. Çünkü gübremizde azot olduğu için uçmasın. Yani vermiş olduğumuz değerler kaybolmasın. İlk yağmurla birlikte bu toprağa nüfuz edecek ve kış boyunca da toprakta, yani ağaçların üst tarafı kışın uyur ama kök tarafı uyumaz. Onun için biz kışın kökü besleyeceğiz. Baharla birlikte beslediğimiz kök bize can olarak geri dönecek. Yani şu görmüş olduğumuz deveci armudu Allah'ın izniyle gelecek sene çok güzel sürgün verecek ve çok güzel çiçek açacak, meyve verecek.
Ha, burada bir hata yapılmış. Onu söyleyeyim ben. Buna bol su verilmiş. Bu ağaçlar zamanından önce bir uyandırılmış ve arkasından da yeniden kurumuş. Yani bu da meyve gözlerini heder ettiği anlamına geliyor. Yine de meyve gözleri var. Çok yüksek verim olmasa da buradan verim alınır. Ama armut kalitesi çok güzel olur. Ona emin olabilirsiniz. Şimdi Leonardit seneler içerisinde çözülen bir malzeme olduğu için bu seneyi verimli geçirmek için ne yapıyoruz? Dibine şöyle kış sezonunda olduğumuz için iki kapak hümik asit döküyoruz. Evet. Bu hümik asitimiz yağmur değdiği an, su değdiği an çözülür ve köke bitki besin elementlerini rahat almasını sağlar. Bu da bize meyve olarak, canlılık olarak, güzellik olarak döner. Siz de bahçe bakımlarınızı yaparak bu videoyu izleyip buradan çok rahat bir şekilde kendi bahçenizin bakımını şu vermiş olduğum gübreleri temin ederek rahat bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz sizi bilgilendirmeye, size doğru bilgi vermeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ehline Soralım'a da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.